Ya oğlum. Biz burada nasıl kaçacağız? Benim aklımda bir plan var. Ne? E senin Blue Sword gücün yok mu? Onu kullan. Aa tabii. Çekil öyleyse. Ya oğlum. Biz ne yapacağız? Ya oğlum senin sen ne kadar zekisin ya. Öyle deme, öyle deme ya. Ee, ee. Neyse gidelim. Hadi hadi. Neyi bekliyoruz? Vuyu. Git. Hadi. Hadi ne duruyorsunuz, gelsenize. Tamam ya. Tamam. He, bu arada size bir sorum daha var. Dur ben sorayım. Şu Ejder Babies dediğiniz kişi nerede? Gerçekten nerede? Onu özel bir yere götürdüler. Ben de bilmiyorum. Bir yere götürdüler. He. Anladım. Yardım edin. Yardım edin. Beni böyle bağladınız. Ne yapacaksınız? Efendim, basayım mı tuşa? Ben bas deyince bir, iki, üç. Brrr. Tamam efendim. Basıyorum. Tabii ki efendim. Hemen basıyorum. Düt. Bence yanlış düşündün Exomelon. Efendim galiba tuş etkisiz hale kaldı ama ben çoktan basmıştım. Çoktan açılacak. Sakin olun yüce efendim. <laughs> Melon galiba planı işe yaramadı. Eğer onun bir kılına bile zarar gelirse çabuk onu etkisiz hale getirin, yoksa Blue Sword'unun tadına bakarsın. Sen Melon'dan korksaydık sana bakmazdık. Uy! Üzgünüm Melon ama sonun geldi. Pardon. Ee, arkadaşının sonu geldi. Hayır, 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 hayır yapmayın, hayır. Hayır, sadece bir saniye kaldı. Hayır yapmayın. Hayır. Hayır, hayır. Hayır. Aa! Blok, blok. Sen benim kankama ne yaptın? Canını yaktım birazcık. Bunun, bunun konuşamıyorum. Daha konuşmayı biliyorsun bana kafa tutuyorsun. Sen de Exopel'i öldürdün. Zerre umurumda değildi. Efendimiz, efendimiz. Yapacağım son şey olsa bile seni yok edeceğim. Tamam öyleyse gel dene. Bir daha düşün istersen. Bunun tadına bak. Vaa!
<coughs> Ne oldu lan? Göbeği fırlıyor. <coughs> Lan Melon, ne işin var? Kaktüs, çabuk yardım et lan. Efendim, Allah kahretsin ki çocukları hepsi kaçmış. Kaktüs artık nerede olduğu belli değil. İsterseniz ben yardım edebilirim. Lan yeter. Öf tamam, ne yapıyorsan yap ya. Gelin efendim. Allah Allah kahretsin. Kaktüs, sen en son bir şey olmuştu sana, ihanet etmiştin sen bize. Lan ben size niye ihanet edeyim, mantığını çalıştır. Lan o verdiği aşı yüzünden bir, bir günlüğüne süper güç kazandım. Sonra beni hipnoz etti. Demek şeftali onlardanmış. Şeftali mi? O bana ihanet eden arkadaşım. Ee, <laughs> hatırlıyorum onu. Hatırlıyorum. O yüzden ne olursun kurtar. İyi tamam, gel hadi. Yeah. Bir daha kimsenin uzattığı şey bir şey yapmayacağım ya. Yapma zaten. Hadi yallah. Neye? E, gideceğiz ya eve. Doğru doğru. Doğru doğru. Daha kara daha karanlık asayı alacağız. Bu da iki asa da şu an onlarda. Biz bittik. Ama en güçlü asayı alırsak kazanırız. Lu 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 lu. Görüyorum. Karanlık asa için kişiler gelecek. Ama onu benden almaları çok zor. <laughs> Canım karanlık asam. Ben sensiz ne yaparım? Mo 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 mo.